Ne yalan söyleyeyim, Ertuğrul Doğan hakkında çok fazla bir fikir sahibi değilim aslında ama çünkü kendisiyle çok yakinen tanışmıyoruz. Ve başkanlık sürecinde ya da daha doğrusu bu olağanüstü kongre kararının alınması sürecinde Ertuğrul Doğan ve Abdullah Avcı'nın e, yanlış yaptıklarını düşünenlerdenim. Bunların hepsi bir tarafa. Fakat içeride tabii neler yaşandı, Ahmet Ağaoğlu'yla nasıl diyaloglar yaşandı bunu da bilmiyoruz. Onun için çok da kimseyi suçlamak ya da eleştirmek niyetinde hiç olmadım, olmayacağım da. Fakat şunu söyleyeyim, Ertuğrul Doğan'ın şu verdiği beyanatlara çok dikkat ediyorum son iki günden beri. Verdiği beyanatların çok sağlıklı olduğu hissiyatı var iç, içimde. Eğer Sayın Ertuğrul Doğan bu söyledik, söylediği gibi, yani bu bir hani e, politika yapan insanlar genelde seçim öncesinde çok şey vaat ederler falan, böyle e, hep güzellemeler yaparlar. Ertuğrul Doğan'ınki eğer böyle değilse, gerçekten samimi olarak inandığı düşünceler, taşıdığı düşünceler bunlarsa e, ve e, bu düşünceleri hayata geçirme noktasında söylemleriyle bundan sonraki süreçteki eylemleri örtüşürse gerçekten Trabzonspor için çok faydalı olabilir. Ama bu söylediklerinin dışına çıkıp da yanlışlar yaparsa, çok büyük yanlışlara imza atarsa, e, ne bileyim ben e, böyle taraftarın affedersiniz gazını almaya dönük e, popülist politikalar izlerse o zaman kendisi içinde ve Trabzonspor içinde çok büyük hayal kırıklığı da yaşanabilir. İnsanlar şöyle bakıyor, yani Ertuğrul Doğan ekonomisi güçlü ama şunu bilmemiz lazım. Ekonomisi bir insanın ne kadar güçlü olursa olsun bir kişinin ekonomisiyle Trabzonspor gibi, Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi, Beşiktaş gibi özellikle böyle yüksek hedeflere, büyük hedeflere oynayan kulüplerin dönme şansı olmaz arkadaşlar. Yani bu taşıma su ile değirmen döndürmek gibi bir şey olur. Kısa vadede döner gibi olur ama çok büyük hedeflere koşamazsınız ve bu sürdürülebilir bir ekonomi olmaz. Zaten Trabzonspor Başkanı da şu anda ilk hedeflerinin Trabzonspor'da sürdürülebilir, yani önü açık bir ekonomi. Yani sen geldin, ben geldim, Ahmet geldi, Mehmet geldi. Gelen yönetimler rahatlıkla kulübün kendi e, girdileriyle, kendi ekonomik e, kazanımlarıyla kulübü döndürüp, evirip, çevirip, yönetip yoluna devam ettirebilmeli. Bu şekilde kaynaklar oluşturulabilmeli. Bu çok sağlıklı bir düşünce yapısı. Bu noktada Sayın Ertuğrul Doğan'ın belli ki kafasında bazı projeler, bazı planlar var. Umarım daha önceki yönetimler zamanında çok çeşitli şeyler söylenmişti. Efendim ne bileyim ben Kartal tesislerini şu kadar paraya kiraya vereceğiz. Ne bileyim H E S projesinden şu kadar büyük paralar elde edeceğiz. İşte Boztepe'de, Çukurçayır mevkiinde Ortahisar Belediyesi'nin verdiği alana şunu yapıp bunu yapıp onu kiralayıp oradan bu kadar gelir, gelir elde edeceğiz falan vesaire vesaire.
Ama bunları transfer dönemi geldiği zaman bütün yönetimler unuttu. Aslında yönetimler unutmadı. Toplum olarak, Trabzonspor delegeleri olarak ya da Trabzonspor sevenleri, gönül verenleri olarak iki tane, üç tane böyle cilalanmış sözlerle yapılan transferleri hep ayakta alkışladığımız için sarhoş olduk, unuttuk, sorgulamadık. Bize şu sözü vermiştiniz, ne yaptınız? Bize şu projeyi hayata geçirme e, için e, vaatte bulunmuştunuz. Bu ne aşamada? Hiçbirimiz, ben dahil, hiç kimse bunu sormadı yönetimlere. Hiçbir başkana, hiçbir yönetime. Onun için e, yönetimler olduğu kadar Trabzonspor'un gerçek sahibi olduğunu iddia eden, bu kulübe gönül, gönül vermiş herkes bu konuda sorumlu, e, sorumluluk sahibidir diye düşünüyorum. Şimdi Trabzonspor Başkanı'nın bu konuda atacağı ciddi ve kalıcı yaratabilecek olduğu, icraata, hayata geçirebilecek olduğu projeler olursa gerçekten Ertuğrul Doğan tarihe kendini yazdırmış bir başkan olabilir. İsminin sürekli anılmasını, isminin yıllar boyu kal-, e, kalıcı şekilde ve takdirle anılmasını istiyorsa Trabzonspor'a e, kalıcı ve gelir getirici önemli projeler üretip bu projeleri hayata geçirmek durumundadır. Başkanın bir diğer söylemi çok hoşuma gitti. Yani biz e, bu e, süreçte, bundan sonraki süreçte göreceksiniz dedi. Gazetecisiyle, taraftarıyla, kongre delegesiyle, camianın önde gelen büyükleriyle, yönetim olarak paylaşım içerisinde birbirine hep danışarak, sorarak, herkesin fikrini alarak paylaşımcı bir anlayışla kulüp yöneteceğiz diyor. Benim Trabzonspor'da mesleğe başladığım günden beri özlediğim, arzuladığım ve gerçekten hayata geçmesini çok istediğim, birçok yine başkanın söyleyip de sonradan unutuverdiği bu e, düşünce yapısı hani yüzde yüz gerçekleştirmeye, gerçekleşmeyebilir. Yani her konuyu da başkan veya yönetimi ötekine berikine sormak durumunda değil. Ama bu sorumluluğu taşıyabilmesi önemli. Yani biz bu transferi yapıyoruz ama bu hani bu on sekiz yirmi beş yaş grubunu çıkarıyorum kenara ama gerçekten Trabzonspor'un geçmişini ve tarihini bilen insanlar, neler yaşandığını, geçmişte neler olduğunu bilen insanlara karşı acaba bu transfere ne derler? Bu transfer Trabzonspor'un ekonomisini sarsar mı? Şu transfer Trabzonspor'a hem sahada hem masada, yani yarın, pardon özür dilerim, hem sahada hem kasada Trabzonspor'a yarın katkı sağlar mı? Bunların hesabını yapmalı, bu sorumluluğu üzerinde taşımalı. Bu açılardan baktığımda Hani ekonomisi çok güçlü olan başkanlar genelde biz işte takımı uzaya çıkaracağız, şunu yapacağız, bunu yapacağız falan filan der. Ama Ertuğrul Doğan'da ben buna dikkat ettim. Geçmişte uzun yıllar öncesinde öyle başkanlar tanıdık ki Avrupa şampiyonu Trabzonspor'u yapabileceğini iddia eden ya da Avrupa'nın yıldızlarını buraya dökeceğiz diyen başkanlar gördük. Ama hep Avrupa'nın çöplerini alıp buraya getirip Trabzonspor'u batıranlara şahit olduk. Onun için bu kadar güçlü bir ekonomisi olmasına rağmen ve siyasi desteği de arkasına almış olmasına rağmen çok önemli bir nokta. Sayın Ertuğrul Doğan böyle atıp tutan bir e, söylem e, ya da politikadan dolayı e, politikasından, açıklamalarından ziyade daha sakin, daha akılcı, daha camiaya hoş gelen ve sanki böyle temkinli ve tedbirli, e, ölçülü konuşması açıkçası benim hoşuma gitti. Bu Ertuğrul Doğan'a gözü kapalı yüzde yüz destek veriyorum anlamında değil. Hoş, benim desteğime de e, çok ihtiyacı var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ama hepimizin tabii ki Trabzonspor'u yönetenlere yeter ki safiyane, yeter ki iyi niyetle, yeter ki birilerinin cebini doldurma yönünde değil de Trabzonspor'un kasasını doldurma, Trabzonspor'u sahada coşturma anlamında yapılacak her icraatında hatalarına rağmen yanlarında olmamız gerekiyor. O sebeple ben ben de tepkinli yaklaşıyorum. Ertuğrul Doğan'ın bu beyanlarının olumlu olduğunu ama bunu uygulamaya koyarken neler yapacağını, önümüzdeki bir iki yıllık süreçte özellikle nasıl adımlar atacağını beraber göreceğiz. Söz veriyorum, doğru yaptığı ya da bana doğru gelen şeylerini hiç inkar etmeden, alkış tutarak en büyük savunucusu olarak buradan sizlere aktarmaya devam edeceğim. Ama kimse de kusura bakmasın. Yapılan fahiş hatalar, hani küçük hataları görmeyebiliriz ama uyarılmalarına rağmen yapılabilecek aksi yöndeki hareketleri de eleştirmek bir Trabzonsporlu olarak her şeyden önce bizim için bir görev diye düşünüyorum. Teknik direktör kim olacak? İtalyan modeli Trabzonspor'un kafasında, bu belli. Montella ve e, Pirlo, Adana Demirspor ve Fatih Karagümrük teknik direktörleri ön planda. Tabii ki Fatih Tekkeler, Şotalar, Sergenler bunlar da konuşuldu. Bunlar da e, hala potanın içerisinde olan isimler gibi gözükse de asıl hedef e, bana göre İtalyan Montella. Olmazsa İtalyan Pirlo. Peki bu konuda Trabzonspor bekleyecek mi? Başkan yönetimden bu manada tam yetki aldı. Doğrusu da bu. Olması gereken de bu. Yani Trabzonspor'da bütün yönetim oy birliğiyle işte şunu isteyenler el kaldırsın, bunu isteyenler el kaldırsın. Buna gerek yok. Yani başkan yöneticilerin görüşlerini aldı. Kendi düşüncesini de katarak ya da gelişmeleri görerek ona göre bir adım atacak belli ki. Yani e, bence e, eğer ekonomik anlamda Trabzonspor'u maaş yönünden yormayacaksalar bu iki isim de Trabzonspor teknik direktörlüğü için uygun olabilir.
E, ilk kapısı çalınacak Adana Demirspor gibi gözüküyor. Bence başkan fazla beklemeden e, Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak'la belki kamuoyu duyacak, belki duymayacak, onu bilmiyorum ama bir telefon görüşmesi bu konuda yapacak. En azından Adana Demirspor Başkanı'nın nabzını bu konuda ölçecek. Eğer Adana Demirspor Başkanı bugün, yarın, bir hafta içerisinde hocasına izin verirse, yani tazminatsız bir şekilde izin verirse trabzonspor Montella ile Kayseri maçından sonra yoluna büyük ihtimalle devam edebilir. Yok olmasa aynı şey Süleyman Hurma ile konuşulacak ve Pirlo konusunda ondan izin istenecek. Süleyman Hurma biliyorsunuz Trabzonspor'da uzun yıllar görev yapmış sportif direktör olarak, kulüp menajeri olarak. Süleyman Hurma'nın çok büyük bir zorluk çıkaracağını açıkçası çok fazla düşünmüyorum. Onun için ben Trabzonspor'un sezon bitmeden bu iki hocadan birini takımın başına getirmesinin an meselesi olabileceğini düşünüyorum. Tabii yanılabiliriz de. Ee, ama en kötü ihtimalle sezon sonu e, bu hocalar Trabzonspor'un yine en büyük gündeminde. Ama dediğim gibi bence sezon sonuna kalmama ihtimali daha yüksek gibi görüyorum. Önemli olan teknik adamdan ziyade yönetimin nasıl adımlar atacağı, trabzonspor ekonomisini bataktan nasıl çıkaracağı ve takımı yeniden yapılanmaya sokarken hangi oyunculara ne şartlarda ne kazançlarla transfer e, müsaadesi, izni verip trabzonspor nasıl oyuncuları hangi ekonomik koşullarda alarak yarışmacı bir takım haline tekrar dönüşecek. Bunun planlamasında teknik adamlar kadar yönetimin bana göre daha fazla sorumluluğu var. O sebeple izlenecek adımları beraberce göreceğiz. Çok kısa bir milli takım değerlendirmesi yapayım. Ee, Ermenistan'a karşı alınan iki birlik galibiyet tabii ki bütün e, bu ulusa mensup e, vatandaşları, milletimizi memnun etmiştir. Ama gerçeği konuşmak gerekirse futbol sınıfta kalmıştır. Bunun suçu Stefan Kuntz değildir. Kuntz'da değildir. Çünkü Türk futbolu gerçekten dört beş yıldan beri, özellikle de son iki üç yıldan beri büyük bir düşüş içerisindedir. Yani çok kaliteli yerli, çok üst düzey yerli oyuncu sayısı parmakla gösterilebilecek kadar azdır. Bugün milli takımın e, göze hoş gelmeyen ve istenilen, e, bizim memnun edecek derecede istenilen bir performansı sahaya koyamamasının asli sebebi bence teknik heyetinden ziyade Türk futbolunun geldiği noktadır. Hırvatistan'la salı akşamı bir müsabaka oynayacağız. Bu müsabaka üç puanla başlamak güzel ama Hırvatistan da kendi evinde Galler'le berabere kalmıştı. Önemli bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Hani grupta ilk ikiye girme adına e, önemli maçlardan bir tanesi. Elbette telafisi olacak bu maçların ama e, şimdiden bir adım öne geçmek, şimdiden bir avantaj yakalamak için milli takımın sahadan galip ayrılması lazım. Ama üç ihtimali açık zor bir maç bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Eğer Ermenistan maçındaki gibi görüntümüz devam ederse grupta işimizin gerçekten zor olacağını görmemiz de e, mümkün diye tahmin ediyorum. Evet, Ertuğrul Doğan'a, yönetici arkadaşlarına samimi duygularla Trabzonspor'u yönetmelerini tavsiye ediyorum ve bu yolda da başarılar diliyorum.